Bambu ormanında sabah olmuş, panda uyanmış, güneş doğmuş. Bir zıplar, iki döner, hop diye iner. Koca göbeğiyle ritim tutar her yer. Dans et panda, dön dön dön, pofuduk ayaklarınla hop zıpla dön. Müzik başlasın, neşe dolsun, panda dans edince dünya gülümsesin. Tavşanlar bakar, kuşlar uçar, herkes ritme kendini kaptırır. Hey panda durma, devam et diyen herkesle olur dev bir ekip. Dans et panda, dön dön dön, pofuduk ayaklarınla hop zıpla dön. Müzik başlasın, neşe dolsun, panda dans edince dünya gülümsesin. Yağmur yağsa da fark etmez ki, panda dans eder.